Arkadaşlar Saçmalog T V ekranlarına hoş geldiniz. Streamer Life Simulator yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Sabah oldu, uyandık. Bugün bizim aynı zamanda ödeme günümüz arkadaşlar. Güzel bir gün yani bizler adına. Bugün ödememiz geliyor. Bir tane kedi sahiplenmiştim. Daha önceki bölümlerde sizlere bahsetmiştim. Yeni gelen güncellemelerle artık hayvan sahiplenebiliyorduk. Daha doğrusu satın alıyorduk ne yazık ki oyunda. Ve bir kedi aldık. Ona günlük olarak mamalarını istedik. Günlük olarak mamalarını veriyoruz. Şimdi benim bugün param geldi arkadaşlar. Ben öncelikle bitcoinlerimi sattım. Bankaya şöyle bir giriyorum. Bankada bakalım durum ne? Çünkü artık size söylemiştim. Yeni eve geçme zamanı gelmişti. Şu anda hesabımızda on üç binli aşkın bir paramız var. Ve kartımızda da on bir bin gibi bir para var. Bunların hepsini ben şimdi karta aktarıyorum. Bu arada ben bu süreçte e, aradaki zamanda daha doğrusu biraz gidip şehire, şehirden şey de almıştım arkadaşlar. Miner'ı da almıştım. Miner sayısını bayağı bir artırdık. Şimdi şöyle bir evlere bakıyorum. En pahalı ev. Bizim internetimizin kat be katı beş artı iki maksimum internet paketi diyor. iki yüz yetmiş metrekarelik bir evmiş arkadaşlar bu. Bakın burada internet yüzde yüz. Ee, download ve upload yüzde yüz ama az önce baktığımız ev beş yüz, yani maksimum seviye ev bu arkadaşlar. on yedi bin altı yüz dolar ve ben bunu direkt satın aldım. Direkt satın aldık şu anda arkadaşlar. yirmi beş bin doları içinden on yedi bin altı yüzü verdik. yedi bin dolar gibi bir para da kaldı. Keşke bir de böyle bir taşınma firmaları falan olsa da hani evimizi taşıtabilseydik ama ne yazık ki öyle bir durum yok. Bu yüzden şimdi hep birlikte evimizi taşıyacağız oraya. Şöyle bir maillere de bir bakıyorum. Tabii bu bugün gelen paramızı gösteriyor. Blender'dan on iki bin yedi yüz dolar gibi bir gelir elde ettik arkadaşlar bu arada. Gayet güzel bir para. Evet, bilgisayarımızı gayet iyi bir seviyeye getirmiştik. Ee, artık yeni bir evimiz de var. Ee, artık yapacak tek bir şey var arkadaşlar. Bu evi taşımak. Şimdi ben öncelikle şurada tabii minerlarımızı diyorum ki minerlar bu evde kalsın. Zaten yeterince bir sıcaklık yaratıyorlar bunlar ortamda. Minerlar bu evde kalsın. Bu evde çalışmaya devam etsin. Bu ev zaten bizim. Biz buradan e, bilgisayarlarımızı vesaireyi götürürüz. Yatağımızı götürebiliriz. Onun dışında klimaları da götürebiliriz. Bu ev istediğin kadar sıcak olsun yani bizim için önemi yok o saatten sonra. Şöyle mesajlara da baktığımızda yine mesajlarda da ödemeler gelmiş. Kedimiz de tatlı tatlı geziyor bu arada. Kedimize herhangi bir isim falan koyamıyoruz. Üstüne geldiğimizde kedi olarak gözüküyor, bilginiz olsun. Ama günlük olarak anladığım kadarıyla beslememiz gerekiyor. Ee, şurada sağlık durumu falan var. Tamam. Etkinlikler, kilo durumları falan. Bunlarla alakalı henüz oyunda herhangi bir olumsuz durum falan yerleştirilmemiş. O yüzden ben bir sakınca görmüyorum.
Zuber var. Evet, Zuber'le gitmek istediğimiz yere böyle hızlıca gidebileceğiz. Ben diyorum ki arabamızla biz eşya taşımak yerine taşıyacağımız malzemeleri çantamıza koyalım, envanterimize ve Zuber aracılığıyla gidelim, bırakalım, tekrar Zuber'le dönelim, tekrar taşıyalım, götürelim oraya. Bu şekilde daha hızlı taşınabiliriz. Böyle bir taktik geliştirdim kendimce. Evet. Şöyle, bu bizim evimiz, birinci ev. Ve bu da aldığımız ev arkadaşlar. Evin konumunu gördüm. Evet ya, bence dediğimiz taktiği bir deneyebiliriz. Yani o taktikle biz bu ev işini bence çözebiliriz. Ben buzdolabını, pardon buzdolabı en kıymetli buzdolaplarından biri olduğu için hemen onu aldım. Deneme amaçlı alıyorum bunları. Böyle klimaları da alalım. Envanterime bu malzemeleri alıyorum. Bunları taşıyacağız zaten. Bir de şu ışığı alalım. Herhalde aa, başka da eşya taşıyamıyoruz. Ha, o zaman şöyle yapalım. Bunu elimize alalım. Tamam. Ne kadar çok malzeme götürsek o kadar iyi. Çünkü her malzeme ayrı bir yer kaplıyor. Bu da bize sıkıntı yaratacak. Şimdi gidelim bir eve. Evet. Eve geldik. Kapı ile etkileşime geçemedim. Elimizde eşya var. E kapı da açı. Almadık mı ya biz evi? Aldık aslında. yirmi beş bin dolar vardı. on yedi bin dolar paramız gitti yani. Anahtarı, anahtar olayı yok herhalde bu oyunda. Yani ben daha önce anahtar olayı görmedim. Kapılar açık oluyordu genelde. Yok, bu kapı aa, olmuyor. Işığı fırlattık bu arada. Yok arkadaşlar, açılmıyor bu. Bir daha şöyle bir deniyorum. Elimde bak eşya yok. Yok. Hiçbir şekilde etkileşime geçmiyor kapıyla. Acaba bak güzel çimleri falan böyle sulayan bayağı güzel bir mahalle burası. Evimiz de böyle uzaktan güzel gözüküyor ama evin içine giremiyoruz. Farklı bir şey mi var acaba? Biz ev alınca diğer ev açık falan onunla alakalı ayrı bir... Aa, bir dakika. Bir dakika. Şimdi bir dakika şu kendi evimize bir dönelim. Işığı bıraktım orada. Neyse kalsın, sıkıntı yok. Ya para sorunu da yok. Bir tane daha ışık alırız. Ne olacak? O eşya orada kalır zaten. Şimdi buraya geleyim. Ben hemen bir şuradan bakıyorum. Ee, emlak evet.
Gör. E, tamam. Param düşmüş. Ee, evet almışım. Bir, iki, aa, arkadaşlar biz kendi evimiz birinci ev. iki, üç, dört en yüksek seviyedeki evi aldık biz. Beşinci evi aldık. Biz orada bir hata yaptık ya. Dur bakalım, bu Green Box'ı elimize alalım bu kez. Beşinci eve gideceğiz biz. <laughs> Yanlış eve bakıyoruz. Milletin evinin kapısını zorluyoruz ya. Işığı da bıraktık orada. Neyse onu bir ara alırız. Şimdi geldik. Bu ev bizim. Aynen öyle, tamam. Çok güzel. Bayağı büyük bu arada arkadaşlar. Yani biz şu anda eşekten indik, ata bindik. Kesinlikle. Şuraya bak. Hangi odaya hangi malzemeyi koyayım şaşırırım ben bu evde. Bu evde kaybolurum ben. Yani aslında aile falan yaratılabilse bu oyunda bayağı torun tombalak yaşarız bu evde yani. Oyundaki en kaliteli, en pahalı, en yüksek altyapıya sahip evdeyiz bu arada. Şimdi burada buzdolabımız falan böyle tek tek bu malzemeleri alıp burada yerleştirebileceğiz. Şöyle bakın alt katta böyle bir odamız var. Ya aslında e, oyun mekaniğine de baktığımızda aslında o ilk evimiz bizim için çok avantajlı. Yani şahsen orada buradaki internet altyapısı olsa ben kesinlikle o evde yaşamayı tercih ederim. Çünkü buzdolabı, yatak hepsi birbirine yakın. Bu evde neyi nereye koy, şuraya bakın ya. Otopark falan yani, hani biz arabayla gelmedik gerçi ama arabayı zaten para karşılığında getirtebiliyoruz. Arabamız zaten lüks bir araba da değil. Ya şuraya bak. Hangi odaya ne koyacağım ben? Ya burada şöyle bir sıkıntı var. Ben diyelim şimdi şu odada yayın yapıyorum. Tamam. E, aşağı ineceğim. Buzdolabına gideceğim. Bir saat buzdolabına kadar yürü. Orada ye. Ondan sonra tekrar geri gel. İşte e, ne bileyim ondan sonra tuvalete git, duşa git. Hepsi ayrı yerlerde, uzak yerlerde, çok sıkıntı. Diğer evde bakın böyle bir sıkıntı yoktu. Böyle bir evin böyle bir sıkıntısı olabilir. Ama işte internet altyapısı olarak çok iyi burası. Yani en kaliteli yayını da bu evde yapabiliriz. Ben diyorum ki bu eve dört beş tane kedi, köpek ne varsa alalım. Şu eve gidelim bir. Bu arada ışığımızı bıraktık biz burada. Onu unutmadan ben hemen alacağım. Bir yere fırlattım ama şuraya fırlatmıştık herhalde. Evet. Güzel duruyor bak, kimse dokunmamış.
Tamam, onu aldık. Tekrar telefonumu açıyorum. Zuber'le ilk evimize dönüyorum. Oradan yine alabileceğimiz eşyalarımızı alacağım ve taşımaya devam edeceğim. Artık buradaki yemeklere falan pek dokunmayacağım. Şu anda açlık durumunu, enerji durumunu pek düşünmüyorum. Çünkü evi taşıyoruz arkadaşlar. Taşınma işindeyiz şu anda. Şurada tamam, mouse'u herhalde şey yapacağız. Elimize alabileceğiz. Başka türlü olmuyor. Hemen hata yapmadan doğru eve yöneliyorum. Gideceğim burada şimdi malzemeleri bırakacağım. Öncelikle bütün malzemeleri bir yere atalım. Ondan sonra getirelim, şey yapalım. Bu kata kuralım ya biz bu bilgisayar olayını. Gerçekten bu kata kuralım. Ee, buzdolabını falan da burada bir odada toplayalım bence. Hatta tuvaleti bile yakınımıza bırakalım. Hiç öyle üst kat, alt kat, üst katı bir süre kullanmayız arkadaşlar. Gerekirse üst kata bir şey yapabiliriz böyle. PlayStation odası falan yapabiliriz bir sonraki paramızın yatmasından itibaren. Ama şu anda şey yapmayı düşünmüyorum. Yani hani üst kattan alt kata koştur koştur koştur, tuvalete git, oradan duşa git, öbür tarafta öbür ta arkadaki odaya git, işte efendim yemek ye falan, bunlarla uğraşamayız bence. Malzemelerimizi buraya ben bırakacağım. Şimdi şöyle bir açıya baktım aslında. Bu green box'ı böyle koysak hemen kapıya yakın bir şekilde şu pencerenin önüne de masayı bırakırız. Tamam mı? Şöyle bir alanı belirleyelim öncelikle. Yayın alanımız burası olsun. Tamam, kapıya yakın ama yani bizim için zaman çok önemli. Ya bir anda enerjimiz düşebilir yayın esnasında. Hemen kalkıp yemek yiyebiliriz. Hemen tuvalete gitmemiz lazım. Yani bunları hızlı yapabilmek için bu kısımların bize yakın olması lazım. Belli bir gelir seviyesine ulaştıktan sonra keyfimizle istediğimiz gibi evi dayar, döşer, ondan sonra istediğimiz gibi yaşarız. Zaten bu eve alınacak bir sürü malzeme var arkadaşlar. Bizim şu anda koltuğumuz, moltuğumuz, hiçbir şeyimiz yok ya. Biz daha kendimize bir PlayStation odası yaratırız, bir televizyon alacağız, bir masa, sehpa, televizyon, kitaplık, efendim tablolar falan bir sürü ne varsa oyun içerisindeki her şeyi alacağız. Her şeyin de giderek en lüksünü alacağız tabii. Gelir seviyemiz arttıkça. Şimdi malzemeleri fırlattım. Bu odada kalan malzemeleri de ben aşağı alayım direkt. Ve hiç uğraşmadan eşyalarımızı doğrudan bundan sonra alt kata getirelim. Buraya bakıyorum hemen.
Tamam. Klimaları doğrudan şu duvara monte edebilirim. Herhangi bir sıcaklık, soğukluk durumunda bize yakın olsun. Buradan çalıştırabilirim. Bilmiyorum, üç tane klima kullanıyoruz biz. Bir tane klima daha önceki evde yetmemişti şeylerden dolayı. Miner'lardan dolayı. Ama bu evde miner olmayacak. Ekstra bir sıcaklık durumu olacağını zannetmiyorum. Hava şartlarından dolayı eğer ki ısınma, soğuma olayları oluyorsa o zaman önlem alırız. Ben şimdi tekrar eve gidiyorum. Hemen kalan malzemelerimi de alacağım. Yani iki parti geldik şu ana kadar. Birkaç parti daha geleceğiz gibi. Neyse ki bilgisayarın içindeki parçaları tek tek sökmüyoruz. Kasa olarak direkt taşıyabileceğiz. Şimdi bu eve geldik. Şuradan bir gömelim bunları. Zaten bunlar çöpe gidecek. Bir şey yedik, bir şey sağlık durumumuzu düşürdü bu arada. Tuvalet ihtiyacımızı da giderelim. Yeni evimizde şu anda tuvaletimiz yok. Tuvaletle banyoyu taşısak mı bilmiyorum. Hazır gelmişken duşumuzu da aldık. Taşınmaya devam. Bu ışık kalsın burada. O eve götürmeye gerek yok. Mikrofonu bırakamıyor muyuz? Mikrofonu bırakamadım. O zaman envanteri alalım. Ben aslında masayı almak istedim önce. Olmadı. Tamam, alacağız. Her şeyi yere fırlatacağız. O şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Mouse'u da alalım. Bir parti daha gelirsek herhalde bu işi çözeriz. Mouse'u artık elimize alacağız. Çünkü masanın üstünde eşya varsa şey yapamıyoruz. Masayı alamıyoruz. Tamam, artık bir sonraki partide masayı falan da alırız. Güzelce kurarız evimize. Hemen bu eşyaları da bırakacağım. Evet, bunları ya şu fırlatma olayını bir türlü yapamadık ha. Sürekli takıldığım nokta bu oldu yani şu ana kadar. Eşyayı yere fırlatmaya çalışıyorum. Olmuyor. Bir daha şöyle deneyelim. Allah Allah. Tamam, böyle tıklayınca at, heh, attı, tamam. Heh, çözdüm. Şimdi bunları da fırlatıyorum. Envanteri boşaltıyorum. Eski evimize son bir kez daha gideceğim. Dediğim gibi minerlar orada çalışıyorsa eğer, buraya bilgisayarı kurduğumda kontrol edeceğim. Eğer orada çalışmaya devam ediyorsa aktif olarak hiç onları taşımayacağım arkadaşlar. Onlar o evde çalışsın. Zaten o evi satamıyoruz. O ev bize bir miner evi gibi bir şey olur. Olmadı eşyalarımızı alırız. Gideriz.
İlerleyen aşamada bol bol miner alıp bu evi komple bir miner evi yaparız. Hatta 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 bir fikrim daha var. İkinci, üçüncü evi de alırız. Hatta dördüncü evi de alırız. Hepsini baştan aşağı bütün duvarlarıyla minerlarla doldururuz. İnanılmaz derecede bir e, Bitcoin geliri elde ederiz bence. Bu evlerin düşünsenize her tarafı miner olduğunu. Yatağımızı alalım bu arada. E, banyodan bir şey almadık. Bu ışığı alsak mı? Yer doldu zaten. Elimize aldık. Kalsın ya bu. Şimdi burada bir şey kalmadı. Buradan tuvalet çok önemli. Tuvaleti elimize aldık. Zaten envanterde yer kalmadı. Banyoyu alamıyoruz. Bence oraya banyo sipariş ederiz arkadaşlar. En lüksünden, en güzelinden. Paramız var zaten. Şimdi şu ana kadar Zuber'den öyle çok fazla bir para ödediğimizi de görmedim yani. Bakın yedi bin yüz dolarlardaydık zaten. Hala yedi bin yüz dolarlardayız. Tuvaleti geldim hemen buraya bırakıyorum. Güzel bir banyo sipariş ederiz kendimize. En lüksünden. Hatta belki tuvaleti de bakarız. Daha lüks bir şey, daha iyi bir şey varsa. Eğer ki bu tuvaleti yapma, duşu alma oranlarını değiştiriyorsa bu kaliteler, e, tabii ki onların en iyilerini kullanmayı tercih ederiz. Şimdi şurada tamam, bunu kasamızı yerine koyalım. Tam camın önüne güzelce masamızı kurduk. Böyle istediğimiz zaman dışarıya bakalım. Bahçemizi görelim. Komşularımızın geçişini seyredelim. Daha ferah bir ortam oldu bizim için. Sandalyemi bıraktım. Hemen malzemeleri kuruyoruz buraya. Güzel oldu ya. Bu kısım güzel oldu yani. Burada çok daha geniş ama bu masa olayına bakmamız lazım. Eğer daha büyük bir masa bulursak ilerleyen aşamada bir daha büyük bir masa alalım. Ee, çünkü masa bana dar geliyor ya. Öbür evde de öyleydi. Aslında biz bu masayı iyisini aldık diye hatırlıyorum ama aslında o kadar da iyi durmuyor. Bayağı eski püskü duruyor. Bu masa vardı ya. Evde vardı. Doğru ya. Biz masayı almadık ki. Masa evde vardı zaten. Evet, masa olayına bakacağız arkadaşlar. Onu hiç atlamayalım. En iyisinden bir tane masa alalım. En iyisinden bir tane sipariş edelim. Ben şimdilik burada test amaçlı her şeyimi bir kurayım buradaki masaya. Bakalım nasıl görünecek. Şu ekranı şöyle tam cama yaklaştıralım. Önüne klavye için alan bırakıyorum.
Aslında şöyle gamer laptop falan olsa, bu kadar kasayla falan uğraşmasak da direkt gamer bir laptop alsak, hemen istediğimiz gibi istediğimiz evimize taşıyabilsek ki buradan oyunun yapımcılarına da duyurumuz olsun. Belki böyle güncellemeler de gelecektir. Ona göre fiyatları olur o cihazlarında. Işığımı da ben böyle bırakacağım şimdilik. Herhalde böyle böyle güzel oldu ya. Gerçekten güzel gözüktü yani. Şu an bahçe bahçeyi görmek, hemen güç kaynağıma da bırakıyorum. Bilgisayarımız çalışıyor şu anda zaten. Güç kaynağımız da çalışmaya başladı. Bilgisayara dair bütün ekipmanlarımız kurulu. Bir tane tablomuz vardı. Onu da böyle bırakalım. Çeşitli tablolar isteyeceğim ben. Evin her tarafını tabloda dolduracağım. Bu duvar kağıtları falan değişmiyor anladığım kadarıyla. Ee, onları şekillendirebilseydik güzel olurdu. Yatağı ben şöyle bırakacağım. Hiç yukarıya sağa sola bir yere yatmayacağım. Yakın olsun. Hemen burada yatarız kalkarız. Sol tarafı boşluk bırakmadan bırakabilirim. Nasıl olsa çift kişilik yatak ama ne yazık ki yanımızda kimse yok. Yalnızız. Evet, burası tamam. Yani bilgisayara şöyle eriştiğimde ekranın sağından solundan üstünden hiçbir taraftan zaten camı göremiyoruz ama şöyle ekranı uzaktan bakma da olsaydı aslında güzel olurdu bence. İnternet hızını test ediyorum. Yok, internet hızı bu değil arkadaşlar. Yani bu, bu bizim eski evde aldığımız internet hızı. Ben hemen buradan Fastnet'e girip bu evin internet paketlerini görüntüyor. Oo, bakın işte beş yüz. dört günde dokuz yüz doksan dokuz dolar gibi bir fiyatı var arkadaşlar. O en yüksek internet paketinin Diamond internet paketi diye geçiyor. Ya bizim şu anda ödediğimiz internet paketi nerede? Yani sekiz Mbps ve karşılığında beş yüz arkadaşlar. Nasıl yapsak? altı yüz dolar, yedi yüz elli dolar ve bin dolar diyelim ona da. dört günlük ücretler bunlar. Ben bin dolarlığı tercih edeceğim. Zaten bize üç günde bir gelen para en az on iki bin dolar gibi bir para arkadaşlar. Yani ve bizim işimiz internet. İzleyicilerimize madem daha iyi bir yayın sunacağız, bundan sonra ağırlığımızı buna vereceğiz. Şöyle bir Zamazor'a da giriyorum. Alışveriş yapabileceğimiz ne var? Bilgisayar masalarına daha sonra bakacağım. Burada önce bir mobilyalara bakalım.
Bizim acil olan ne var arkadaşlar? Banyo var. En iyisinden bir tane banyo isteyelim kendimize. Bu eve yakışır bir şey şöyle. Oo bak çok güzel duruyor. Tamam, bir tane ondan ekledim. Çamaşır makinesi falan var. Tabii biz kıyafet falan aldığımızda bunlar da gerekecek bize. Hadi alalım bir tane. Lambalar var burada. Lamba olayına şu ana kadar girmedik. Lamba ihtiyacımız da olmadı açıkçası. Bunlar tamamen anladığım kadarıyla dekoratif. Onları dekoratif olarak bakarız. Tuvaletlere baktığımda e, biz tuvaletimizi getirdik ama şu klozet bayağı şık duruyor. Böyle ahşap kaplamalı falan. Ona bakacağım. Raflar var. Kanepeler. Zaten yatak, hani yine baktım ama en iyi yatak var bizde. Ee, bunlar dilerim iyisi olunca kaliteyi artırıyordur. Ama işte mesela bakın tablolarda örnek veriyorum. Hani hepsi aynı. Hani ürünlerin genelde yıldız seviyeleri aynı. Yani şu an bizim kazanç seviyemizde ulaşamadığımız bir şey yok. Ee, bayağı istediğimiz şeyi istediğimiz gibi alabiliyoruz. Ben böyle ekliyorum tablolardan çeşitli çeşitli tablolar evin sağına soluna her tarafına yerleştiririz. Bakarız yakışıyor. Ona göre daha da sipariş veririz. Dekor olarak burada oyuncaklar falan var anladığım kadarıyla. Kıyafetlere bakalım bir de. Şapkalar, pantolon, ayakkabı, tişört kategorileri var. Pantolon isteyebiliriz. Bunlar nasıl olacak, nasıl bitecek, yani neler giyeceğiz, neler yapacağız bilmiyorum. Aldıkça artık bakacağım. Tabii büyük ihtimal güncellemelerle sürekli yeni ürünler buralara ekleniyor. Yeni seçenekler ekleniyor. Oyuna yenilikler geliyor sürekli. Yeni bir oyun olduğu için yani. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Ama ben şimdilik bu siparişlerimi vereceğim ki uyuyalım. Uyandığımızda da bu siparişlerimiz gelmiş olsun. Gerisini de artık evimizi döşedikten sonra büyük ihtimalle bir sonraki bölümümüzde göreceğiz arkadaşlar. Ben bu siparişi verirken bu bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Ufak tefek ayıklamalar yapıyorum hesabıma gelecek şekilde. Ee, bir sonraki bölümde yeniden sizlerle birlikte olacağız. Yepyeni bir bölümde sizlerle birlikte olacağız. Diğer oyunlarımızda yeni bölümleri üç günde bir kanalımıza eklenmeye devam edecek arkadaşlar. Sizler videonun altına yorum yapmayı, videoya like atmayı, kanalımıza da abone olursanız beni çok mutlu edeceğinizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şu hack'i atlatalım.
Hemen hack'i atlatalım. Zonguldak, Lüleburgaz, Ordu ve Giresun. Zonguldak, Lüleburgaz, Ordu, Giresun dedik. Hack'i engelledik. Dediğim gibi arkadaşlar yeni bölümde yeniden sizlerle Saçmalog T V ekranlarında görüşmek dileğiyle. Bu arada minerlarımız da çalışıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.